Arkadaşlar selamünaleyküm. İşte karşınızda yeni Hyundai i yirmi iki bin yirmi model. Arkadaşlar yeni Hyundai i yirmide motorla ilgili çok büyük revizyon, çok büyük yenilikler var demek isterdim ama yok. Eski Hyundai i yirmi ne ise motor anlamında aynı şeyi burada da görüyoruz. yüz beygir ve yüz otuz dört Newton metre torka sahip bir dört motor var arkadaşlar araçta. Şimdi aracın fiziksel değişimini inceleyelim çünkü kasa tamamen değişmiş, araç tamamen yenilenmiş. Sonra L P G montajına gelelim. Ürünümüz B R C Comfort oldu. Bu araçlara mükemmel uyum sağlayan bir ürün. Ve B R C Comfort bu araçlara nasıl uyum gösteriyor? Daha doğrusu bu araçlara L P G nasıl oluyor? Uyumu nasıl? Bunlardan bahsedeceğiz. Özellikle subap konusunu ve katalitik konvertör konusunu önemseyeceğim ve bu konuda işleyeceğim. Şimdi aracı inceleyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi montajımız tamamlandı. B R C Comfort bizim için aslında ezberlediğimiz bir motor, bildiğimiz bir motor. Farklı bir şey yok. Enjektörü çok yakın mesafeden oldu. Enjektör hortum mesafeleri çok kısa. Çok nizami montaj oldu. Ben çok beğendim. Regülatör hemen sağ tarafta kolay bir yerde oldu. Yine filtremiz çok kolaylıkla değişebilen, bakım açısından kolaylıkla değişebilen bir yere monte edildi. Şimdi aracın ön ayarlarını yapıyoruz. Peşinden A F R ayarını yaparken araçtan bahsedeceğiz, üründen bahsedeceğiz ve Hyundai i yirmiyi yeniden tanıyacağız. Ve testimize başladık arkadaşlar. Hyundai i yirmi içiyle dışıyla komple değişmiş ama fiziksel anlamda değişmiş. Ee, motor yapısı itibariyle farklı bir şey yok. Beygir gücü aynı, tork gücü aynı, montaj şekli şemali aynı. Ee, L P G uyumu aynı. Bu noktada A klas ürünlere uygun. B R C Comfort mükemmel oluyor. Testteyiz. Az önce A F R ayar ekibimiz aracın A F R ayarlarını yaptı. Mükemmel bir sonuç elde etti. Benzinle birebir sonuçlar elde etti. Şimdi aracı bize teslim etti ve testini yapıyoruz. Soldan devam. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
İsim neydi?
Ali.
Ee, abi nereden geldik?
Başakşehir.
Sol abi. Başakşehir'den geldik. Ben sizi daha önce hatırlıyorum. Daha önce montaj yaptık mı?
Bu sene dördüncü aracım.
Değil mi? Maşallah. Maşallah çok güzel. Abi sormasayım şimdi merak edenler de olacaktır. Arabayı kaça aldın? Yeni almışsın zaten.
Elit paketi iki yüz on iki bin T L.
Oo, Uçmuş sağdan.
Evet, çok felaket.
Of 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 of. Abi ne fiyatlar ya. Çılgın fiyatlar yani şu anda ama artmaya devam ediyor.
Abi bu fiyata da en uygun araç bu şu anda.
<laughs> Ya ben e, bir şey diyeyim mi size? Yani kime sorsam arabaya yazıldım, araba bekliyorum diye. Kime sorsam.
Abi ben bir ay önce yazıldım zaten sağdan mı?
Evet.
Bir ay önce e, yazıldım zaten. Bir ay sonra zor alabildim.
Değil mi?
Öyle.
Vay be, insanlar kuyrukta. Enteresan. Demek ki memlekette fakirlik yok.
Aynen.
<laughs> Yani demek ki insanlarımız zengin yani şu anda. Allah razı olsun. <laughs> Şimdi arkadaşlar L P G konusunda bizim en çok montaj yaptığımız araçlardan bir tanesi. Önemli bir araç, önemli bir motor bizim için. Aslında düz bir motor ama subapla ilgili dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, iyi bir ayar mutlaka gerekiyor. İyi bir A F R ayarı ile sorunsuz kullanılabilir. Subapla birlikte katalizatör riski bu araçlarda var. Dolayısıyla iyi bir montaj olursa, iyi bir ayar olursa sorun yaşanmaz. Bu kesin. Abi soldan kaptırıp gidiyoruz. Nasıl şu anda hissettiklerin araçla ilgili?
Abi şu anda hiçbir sıkıntı yok.
Değil mi? Fark yok değil mi benzinden? Gerçek söyleyebiliyorsun bunu.
Yok şu anda. Abi şu an zaten arabayı ben sıfır aldım.
En soldan abi. Heh, sol abi.
Şu an kilometre üç yüz.
Abi gir sola.
Kilometre şu an üç yüzde.
Gir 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 gir. E D S var.
Yani aldığımdan gelirken de test ederek geliyorum.
Heh.
İlk aldığım zaman.
Evet.
E, şu anki baktığım zamandan hiçbir sıkıntı yok. Aynen.
Çok güzel. Harika. Zaten hedefimiz bu. Yani araç tadını kaybetmesin, benzin gibi gitsin ama tasarrufumuz da yüksek olsun. Arkadaşlar biz ayarlarımızı yaparken hem performansı düşünürken bir yandan da yakıtı düşünüyoruz. Yani yakıt öncelikli bir ayar da yapıyoruz. Bu anlamda performansla yakıt arasında ciddi bir ilişki var. Hem aracın performansını ödün vermemek hem de yüksek yakıt tasarrufu elde etmek bizim amacımız. Ürün konusunda B R C Comfort oldu. Bu hafta kampanyası vardı. Euro'nun yükselmesine rağmen kampanyadan dolayı fiyatlar artmadı. B R C Comfort tercihi e, nasıl oldu sence?
Bence güzel B R C. Eski i yirmim vardı iki bin on sekiz, ona da B R C taktırdım. Şu an hala duruyor, kullanıyorum.
Evet. Evet.
Ee, yaklaşık ikinci ayda taktırdım. Ee, bayağı bir zaman oldu. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Değil mi? Çok abi B R C çok kaliteli bir ürün. Sağdan çıkacağız abi. Gerçekten de kaliteli bir ürün. Gerçekten de ürüne çok güveniyor. Yıllarca sorunsuz kullanabileceğimiz bir ürün. B R C'nin tüm ürünleri böyle. Ee, aslında fiyat da çok düşük yani. Fiyat da ürünün kalitesine göre çok uygun ve ideal. Zaten kampanya vardı. Kampanyadan dolayı da çok cazip noktaya geldi. Ee, Euro uçtu. Ee, biraz ithal ürünlerin fiyatları yüksek gelebilir ama kalite her zaman kendini belli ediyor soldan. Kalite kendini her zaman belli ediyor. Zamanla belli ediyor. Kaliteyi zaman belirliyor. Dolayısıyla e, ben burada montaj yapmak isteyenlere şunu söyleyebilirim. Yani aracınıza teknik yönleriyle en uygun ürün neyse onu takın arkadaşlar. L P G montajında ürün çok önemli. Montaj yapan servisin kalitesi çok önemli. Sağdan devam. Ee, Bunlar üst üste gelirse sorunsuz bir L P G kullanımı elde edilebiliyor. Yoksa sorunlar çıkabiliyor, problemler çıkabiliyor. L P G'nin adı kötüye çıkıyor, imajı lekeleniyor. Onun için e, biz Candan Mühendislik olarak elimizden geldiğince e, müşteriyi mutlu etmeye çalışıyoruz. Yani başından sonuna kadar. Gerçi bu aracımız sıfır kilometre, bizi hiç yormadı ama eski araç bile gelse emin olun A, arabanın A'dan Z'ye tüm aksanlarına bakıyoruz. Ateşleme grubuna bakıyoruz ki müşteri mutlu olsun, müşteri memnun kalsın diye. Ben içini çok beğendim bu arada. Yani içini çok güzel yapmışlar. Özellikle şu ekran benim çok hoşuma gitti.
Evet. Ekranı güzel. E, donanım olarak güzel. Eski paketlerine göre çok güzel.
Direksiyon simidi çok güzel, çok yakışmış.
Direksiyon simidi, evet. Bazı değişiklikler var içinde. Eskisine nazaran çok iyi olmuş.
Yani estetik.
Dış görsel olarak, iç olarak da güzel.
Ben dışını da çok beğendim bu arada. Daha toplu olmuş ve e, hatları daha böyle yuvarlak hatlara e, çevirmişler. Şehir içi kullanımında iyidir. Az yakar. Yani yakıt konusunda çok iyi sonuçlar elde edersiniz ama e, performanslı kullanıma uygun değil bu tork ve beygir güçleri. Sağdan çıkacağız abi. Tabii bizim montajla ilgili ve ayarla ilgili bazı detaylarımız var. Özellikle ayarda e, B R C'nin pek çok programsal özelliğini kullanıyoruz e, bu araçta. Kullanıyoruz ki aracın hem performansı yüksek olsun hem de yakıtı düşük olsun. E, bu araçlarda benzin ibresi düşmüyor. Dediğim gibi iyi bir montaj, iyi bir ayarla subap problemi olmaz, motor problemi olmaz, katalitik konvertör problemi olmaz diyelim. Performansını beğendin mi?
Performansı güzel.
O zaman her şey yoluna gitti.
Şu an sıkıntı yok.
Teslime hazırız o zaman.
Zaten daha öncekinde eee, şöyle bir şey var. Eee, sıfır taktırdığım zaman iki bin on sekiz model olana e, depoyu doldurdum.
Evet. Evet.
Depo yarım depo olmadı. E, İkinci ay, şu an kaçıncı ayda? sekiz ay, dokuz ay oldu. Daha yarım depoya düşmedi.
Değil mi? Çok güzel.
dört yüz, dört yüz kilometre e, bir depoyla çok rahat yapıyor.
Çok güzel. İşte bu da Candan Mühendis'in farkı olsun. Hayırlı olsun. Güle güle kullan.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Arkadaşlar beğendiniz mi Hyundai i yirminin yeni kasasını? Ben çok beğendim. Bir dahaki videoda görüşmeden önce kanalımıza abone olmayı ve yandaki zil sesini tuşlamayı unutmayın. Çok enteresan videolarımız yolda. Görüşmek üzere.